Her zaman gözümüzü taktıktan etrafından iki tur attıktan sonra hızlı bir şekilde topa vurmaya çalışacağız. Evet.
Zaten gözüm çift görüyordu, şimdi yine çift oldu.
Etrafında dön.
Mustafa kaç tanesiniz lan? Bir aldın mı? Ha. Bir aldım. Dur sen.
Bir de ablayı arayalım da gidelim. Geri dönmemiz aşağıya gideceğiz.
Gözlüğü çıkart, gözlüğü çıkart.
Sen şimdi güzel bir şekilde süreceksin. Yavaş yavaş süreceksin. Tamam mı? Hadi bakalım. Ha yandı, devam edin. Sen geride kalma, kaza yapacağız.
Çıkabilir, hayvan çıkabilir, araç çıkabilir. Bunlara ne yapmamız lazım? Hep dikkat etmemiz lazım yani. Yani sadece hani direksiyon ve gaz pedalına basmakla olmuyor. Etrafında ne yapmamız lazım? Gözetlememiz lazım. Çevreden gelecek tehlikelere karşı dikkatli olmamız gerekiyor.
Neden? Neden mesela ne çıkabilir yanımıza?
Yayalara çarparsak?
Evet.
Karşıdan karşıya geçmekte olan bir ne vardır? Yaya vardır.
Sen az içmişsin ya alkolü. Asaf Asaf. Gel. Pencerelerini bir göster.
O zaman ben benimkini açmayacağım.
Pencerelerini bir göster. Sen Beşiktaşlıymışsın. Ben de Beşiktaşlıyım. Pencerelerini bir göster şöyle. Abi bir göster pencerelerini.
Önemli. Tam şu an daha iyi anladım. Şimdi döndüğünde tutunacak hiçbir şeyin olmuyor. Onun tutması <laughs> insan için faydalı bir şey. Emniyet kemerinizi takın arkadaşlar. <laughs> Önerim olsun.
Valla ilk defa alkollü gözüyle bakayım dedim. Hedefi tutturamıyorsun. Topu çift görüyorsun. Çevreyi çift görüyorsun. Düz yürüme imkanın yok. Yani araç kullananlar bu şekilde mümkün değil ilerlemesi, yani alkollü kullanıyorlarsa. Tavsiyem kimsenin o şekilde araç kullanmaması.
Ee, bugün e, emniyet kemerinin önemini bir, bir kez daha anladım. Ee, yaşamıştım daha önce de. Jandarma ekiplerimize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.